Merhaba, hepinize güzel bir hafta sonu dileyerek video çekimime başlamak istiyorum. Şöyle bir şey yapalım istedim. Almanya'ya özgü elma kızartması. Çok çeşitleri var. Bratapfel olarak geçer. Ama ben birazcık daha hafif olanı seçmek istiyorum. Özellikle sevgili izleyenim, sevgili takipçim Gülhan, onun için fit olarak elma kızartmasını uygulamak istiyorum. Bu sebeple farklı bir şey seçtim. Gülhan, umarım beğenirsin. Bu tarifi senin için yapıyorum. Almanya'ya özgü tarif istemiştin benden. Evet, Almanya'ya özgü bir elma kızartalım ama fırında yapacağız bunu. Bunları soyacağız ve bu arada şunu belirtmek istiyorum. Yumuşamış, biraz buruşmaya dönmüş elmalarımızı kullanabiliriz. Harika olur. Ben o şekilde kullanacağım. Yani onları da en azından değerlendirmiş oluruz. Burada bunu fite nasıl uygulayacağım? Fit elma tatlısı. Bunu balla tatlandırmak istiyorum. Şeker kullanmayacağım. Bu arada hazır puding. Bunu kullanacağım. Bunun içerisine de biraz şeker gerekiyor. Bunu da bir kaşık kadar pudra şekeriyle tatlandırmak istiyorum. O kadarının zararlı olmayacağını düşünüyorum. Bir ya da iki kaşık kadar tadına bakarak karar vereceğiz. Ve tabii ki olmazsa olmazımız elma olunca tarçın mutlaka olmalı diyorum. Bunları fırında güzelce pişireceğiz. Üzerine de birkaç tane, diyorum ki birkaç adet ceviz kırarız. Ceviz ile de üzerlerini süsleriz. Evet, şimdi ilk yapacağımız şey elmalarımızı soyarak işleme başlayalım. Bunun için iki tane kap aldım. Evet, birine kabuklarını koyacağım. Diğerine de elmalarımı. Ve bu şekilde bakın böyle küp küp doğruyoruz. Şimdi bu elmalarımı içerisine şöyle 2 kaşık, 3 kaşık kadar, fazla olduğu için tabii ki 3 kaşık. Yani tamamen de tatsız bir şey yapmak istemiyorum. Zaten bu 3 kaşık koyduğum balı, yani olduğu gibi şu elmayı 3 kaşık balıyla birlikte oturup tek kişi yemeyeceksiniz. Bunu porsiyon porsiyon olarak tüketeceğimize göre Yani kalori oranının çok yüksek olduğunu düşünmüyorum. Aksine sağlıklı, fit bir tatlı yaptığımı düşünüyorum. Cevizi bakın irili ufaklı rondodan geçirdim. Oldukça iri de bıraktım. Çünkü bunu en üstüne kullanacağım. Şimdi tarçın. Evet, bayağı bir tarçın koymak istiyorum. Çünkü çok yakışıyor. Bakalım aşağı yukarı bunu da size ölçüyle vermem gerekirse. Evet, 1, 2. 2 tatlı kaşığı diyelim. 2 tatlı kaşığı tarçın kullanmış oluyorum. Arkadaşlar, tenceremin içerisine bir paket puding döktüm. Ve arkasında 500 milim süt ilavesi yazıyor. Ama ben bunu 500 milim olarak değil, 600 milim olarak kullandım. Çünkü ben koyu bir puding yapmak istemiyorum. Sos, vanilya sosu yapmayı düşündüğüm için bunu sos haline getirmek istediğimden dolayı bir 100 mililitre fazla süt ekledim. Aşağı yukarı 2 yemek kaşığı da pudra şekeri ilavesi yaptım. Bunu da size anlatmak istedim. Şimdi bunu sos haline getirmek üzere karıştırıyorum. Size şöyle bilgi vermek istiyorum. İçerisine koyduğumuz malzemeleri netleştirmek için. Bu ne kadarmış bu elma? Hemen onu bir sizin için tartmak istiyorum ki ona göre tarifini tam olarak verebileyim. Önce şunun bir tavasını alalım. Evet, gördüğünüz gibi bir kaba, borcam da olabilir ama ben bu tepsimi uygun gördüm. Bunun içerisine elmalarımı döküyorum. Evet, 950. Yani aşağı yukarı 1 kilo elma diyebiliriz buna. 1 kilo elma kullanmışım. Fırınımı bu arada 180 dereceye açtım. Ve ısıtıyorum. Birazcık da dibini tutturdum vanilyanın. Ben böyle muhallebi ya da puding tarzı şeylerde birazcık dip tutturmayı çok seviyorum. Çünkü onun verdiği o koku beni benden alıyor. Hafif bir dip tutma kokusu tatlılara çok yakışıyor. Sütlaç yaptığımda da aynısını yapıyorum.
Fırına gidiyor. Fırındaki elmamız pişti. 180 derecelik önceden ısıttığım fırında 35-40 dakika arası tuttum. Sunumda görüşmek üzere. Fırında elmamız hazır. Elmalar harika, yumuşacık oldu. Tam olması gerektiği gibi. Buralardan vanilya sosu görüyorsunuz. Üzerinde iri taneli ceviz kırıkları ve olmazsa olmazı tekrar tarçınla süsledim. Sevgili Gülhan, bunu senin için yaptım. Almanya'da Apfelbraten çok güzel, önemli bir yer almakta. Herkes elma ile yapılan bütün tatlıları çok seviyor ve gerçekten çok tüketiliyor. Bu da onlardan birisiydi. Umarım seversin ve yapıp afiyetle yersin. Sevgili izleyenlerim, hepinizin yapmasını arzu ederim. Gerçekten tavsiye ederim. Harika bir lezzet, hafif bir lezzet, hafif bir tatlı. Ama her zaman dediğim gibi yediğimiz her şeyi dozunda, ayarında yemeliyiz. Bu çok önemli. Bu hepimizin sağlığı için çok önemli. Dozunda ve dengeli olarak beslenirsek hiçbir şeyin bize fazlasıyla zarar vermeyeceğini düşünüyorum. Afiyet olsun.